Yine baştan yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayız. Bugünkü videomuzun konusu A iki Royale Pass. Yine biliyorsunuz gün içinde yeni görüntüler vardı. Onları paylaşmıştım. Kanalda videosu var. İzlemediyseniz oradan da isterseniz bazı şeylere bakabilirsiniz arkadaşlar. Ee, A iki Royale Pass'ta arkadaşlar beş tane destansı olma ihtimali var. Nasıl mı? Bugün onu göstereceğim size. Şimdi ondan önce hemen şöyle bir ne yapıyoruz tabii? Popülerliklerimize bir bakıyoruz. Bu arada videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Kara Halilto yirmi üçte İ N T ve İhpinek. İsmi gözükmeyenler varsa da onlara da çok teşekkürler. Şimdi mesela arkadaşlar ilk önce şuna bir bakalım değil mi? Buraya girdiğimizde başarımlarda şurada mıydı? Mesela bende kaç gösteriyor? seksen iki gözüküyor değil mi? Normalde biz Royal Pass'ta boyamada her seviyede burada ne yaptık? Destansı aldık. Normalde iki tane verdi. iki de seviye yükselttik. Millet buradan dört destansı aldı. Ama A ikide beş destansı alma ihtimalimiz olacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Mesela ben bunu üç seviye yapmış mıyım? Yapmamışım. Yükseltelim abi. üçüncü seviyede yükselttik. Orası seksen iki idi. Oranın şimdi seksen üç olması gerekiyor. Yani normal şartlarda eğer <laughs> herhangi bir şey yapmadılarsa gördüğünüz gibi seksen üç oldu. Tamam. Şimdi A iki Royale Pass'ta da böyle olduğunu farz edersek, neden derseniz çünkü bildiğiniz üzere A iki Royale Pass'ta da gelen setimiz yine yükseltilebilir. Boyayabileceğimiz bir set. Şu şekilde de görebilirsiniz. Her rengi mevcut. Kırmızı olsun, şöyle olsun. Bu yüz seviyedeki set. U M P de zaten yükseltilebilir. Tamam. Şimdi bu setimizi aldık. Tamam mı? Hemen şuraya bir koyalım. Sağda dursun. E ondan sonra bir dest, üç destansı buradan girdik. Bir kere aldık, iki kere de yükselttik diyelim. üç destansı buradan geldi. Ondan sonra kırk seviyede şöyle bir setimiz geliyor arkadaşlar. Bunu zaten göstermiştik. Tamam. kırkta da bunu aldık mı abi? Hop ortada. Ne oldu toplamda bizim destans sayımız? dört. Yalnız oyunda yine R P'nin içinde şöyle bir şey gözüküyor arkadaşlar. Bir tane daha destansı var. Dikkat ederseniz bu destansı set, en soldaki mavi set diğerlerinden farklı. Yani normal şartlarda üç, dört, beş destansı yapıyor. Şu olabilir diye düşünüyoruz. Yine arkadaşlarımız yazmışlar bir ihtimal. Veyahut da artık R P'nin içine bir tane daha destansı set salabilirler. bir. iki. Belki bunu bedavaya koyabilirler.
O da olabilir. Bedavadaki set de olabilir. Veyahut da bir seviyedeki set olabilir mi bilmiyoruz. Bir seviyedeki set de bilmiyoruz. O da destansı olabilir. Yani o şekilde de alabiliriz. Veya biliyorsunuz kırk seviyedeki destansı set var. Eski M sezonlarında elli seviyeye bazen çift koyuyorlardı, hatırlarsınız. İki tane hem e, kadınlar için hem de erkekler için e, set koyuyorlardı. Bir tanesini seçiyorduk. Öyle de olabilir. Öyle olup bir diğerini de herhalde R P içinden alabiliriz. Öyle bir şey olabilir. Ama ve lakin şu an arkadaşlar yani üçüncü buradaki farklı bir destan setimiz A iki Royale Pass'ta gözüküyor. Yani toplamda üç tane yükseltilebilirden alsak, kırk seviyeye alsak, bir de bunu alsak toplamda şu an A iki Royale Pass'ta beş tane set destansı daha doğrusu şey gözüküyor. Yorumlara fikirlerinizi yazın. Bence böyle, yani başka bir şansı yok. Ya birinci seviyede olacak, ya bedavada olacak, ya da yani ya da kırkıncı seviyede dediğim gibi seçmeli olacak. Öbürkünü de artık belli bir miktarda ya puan toplayıp ya da U C karşılığında R P'den alacağız. Bu şekilde. Sizce hangisi? Üçünden biri. Bu arada şeyi de biliyorsunuzdur. Planörü de arkadaşlar erken satın alırsanız bedavaya alabiliyorsunuz. Kalıcı bir şekilde. Onu da söyleyeyim. Daha sonra da R P'nin içinde de yine U C ile alabilirsiniz. Orası size kalmış artık. Evet, bugünkü videomuzun konusu da buydu. beş destansı geliyor gibi gözüküyor A iki Royale Pass'ta. Bundan sonra bir gameplay olacak. İsteyen arkadaşlar onu da izleyebilirler. Şimdiden hepinize iyi seyirler.
Let's go.
Let's go. Gelen var mı? Sa- Aha sağ bir. Ortadan gördüm. Geldi. Canı yok onun, canı yok.
Expired!
Ortada ne olmuş ya? Beni görmedi. Çıkar mısın?
Clear! No mercy!
Arka geliyor bir de ya. Çaktırmadan. Çakal Necmi.
Neyse şunu alayım da. <laughs> Belki işe yarar.
Let's go.
Aha bir geliyor gemi. Kim yaktı lan burayı? Anam takıldım lan.
Clear!
Helal. Bunlar niye gelmedi ya? Böyle base'de beklediler. Geliyor gibiydi gemi. Gelmedi.
Let's go.
Hmm. Şuradan geçiş var mı ya? Merak ediyorum şu an. Şu an yokmuş. Tamam.
Dead!
Hayır canım yok. <laughs> Adamın karşısına çıkmayayım dedim. Ha karşıda. O nereye gidiyor? Oğlum bu ne yapıyor?
Target down!
Öbürkü nereye gitti ya? Öbürkü enteresan bir yere doğru koşuyordu. Lay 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 lay. Tamam hazırız.
Let's go.
Böyle bir kesiyor gibi. Oğlum hala burada bu ne pompalı mı kullandı bu yine ya?
Killed! Nice shot!
Daha neyin drop'undasın <laughs> oğlum, alan dışı. Neyse. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepinize çok iyi bakın. Bay bay.